Hocam namazlarımızda, rekatlarımızda, secdelerimizde Türkçe dua edebilir miyiz? Evet, edebilirsin. Sen namazını kılarken, sen kıraatını Arapça yaparken secdeye indiğinde Allah'tan Türkçe istediğini iste ve bu caizdir. Buna hiçbir engel yoktur. Sonra teşahhütten sonra Attahiyyatu salli barik okuduktan sonra Türkçe alemlerin Rabbi olan Allah'tan iste ve bu da caizdir ve buna bir engel yoktur. Çünkü gerçekten de teşahhüt e, konumu, yani teşahhütte bulunmak ve özellikle secdede bulunmak dua yeridir. Allah Resulü Tirmizi'nin tahric ettiği bir hadiste secdelerinizi çoğaltın, yani dua çok çok yapın hadisi bunu ispatlamaktadır. Dolayısıyla secdelerde istediğin dilde çokça dua edebilirsin ve aynı zamanda teşahhütte da yine Türkçe dua edebilirsin. Buna engel hiçbir şey yoktur. Hatta bu senin ibadetini o kadar ihlasa ve o kadar e, büyük bir lezzete götürür ki bu sana gerçekten büyük fayda sağlayacaktır.